Herkese günaydın. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Her şey yolundadır. Evet, sabahın saat 5'i. Erkenden kalktım. Erken uyandım yani. Bir daha uyuyamadım. Evet. Videoyu açılışta yapmak istedim. Evet, tekrardan görüşürüz.
Yaşlılık çok kötü.
Evet, biz hastaneye geldik. Kızımın ateşi çıktı.
Yaşlılık çok kötü.
Ateşlendi.
Sorsana kaç yaşında.
Ateşi mi varmış kızımın benim?
Koronadan.
Güzel kızım benim.
Ben ne bileyim, korona olan 4 sene oldu. Hani 3 sene önce dedi.
Bir tane.
Daha yani babamızı unuttuk da öldü de.
Benim kızımın serumu bitecek, biz gideceğiz eve. Değil mi aşkım?
Küçücük bir şey taktık.
Göstereyim mi? Tamam aşkım. Evet, gösterdim.
El salla onlara.
Çok tatlı kızım benim. 38,5 şu an ateşi. Efendim aşkım. Tamam, birazdan gideceğiz. Evet, hastaneden çıktık. 101'e geldim. Alışveriş yapıyorum biraz. Evet, Nefes de Kader de dışarıdalar. Onlar gelmedi içeri. Evet, ben alacaklarımı alayım. Şimdi çıkayım.
Lan her yerim yapış yapış oldu.
Evet, gelinim, oğlum geldi.
Her yerim yapış yapış oldu.
Nefes de kucağına almış oğlum. Evet, balkonda oturuyoruz. Ben kahve içiyorum. Sen ne içiyorsun? Hiçbir şey. <laughs>
Ben kahve çok sevmiyorum.
Kahveci ben olduğum için kahveyi çok seviyorum. Çok da içiyorum. Günde yine 10 tane içiyorum kahve.
Annem video çekiyor.
Evet arkadaşlar, biz şimdi köye gidiyoruz.
Ben de fotoğraf zannettim.
Bayrama gidiyoruz köye.
Şey gibi çıkıyor, beyaz. Kim?
Siz niye poz veriyorsunuz?
<laughs> Ben vermedim.
Ben verdim.
Annesinin gülüne bakın. Ellerini sevdiğim.
Evet, bizim makyajımızı da yaptık. Nefesin farlarına bakın. Simli simli çok güzel.
Bir değişik bir değişik.
Bak ben ne yaptım.
Ben de yaptım.
Sen ne mi yaptın?
Yo.
Ben de şu an makyaj falan yapmadım.
Sen de parlıyorsun.
Ben şey söyledim.
Tekrardan <laughs> görüşürüz.
28.60.
Görüşürüz.
Biliyorum düz saçlarda oluyor ama o.
İkinci günden merhaba.
Nefes.
Evet, kızlar makyaj yapıyorlar.
Hayır be, böyle saçlar da oluyor. Senin saçın sadece şu an biraz buruk
Nefes.
Hazırlanıyorlar.
olduğu için
Ablaya verelim sana
Nefes de
elimle yapıyorum.
sonra.
Böyle.
yengesinin saçını tarıyor.
Ne alakası var düz saçla? Anladın mı ne demek istedim? Bak bir bu tarafa bir tarafa da azıcık tara.
Ama bu şu an kulağımın arkasına gelmiyor, rahatsız ediyor beni.
Getir.
Kızlar merhaba deseniz.
Ben kaymasın diye öyle yaptım.
Merhaba.
Kulağın arkasına getir. Kayma, yani kaymasın diye öyle şey diye.
Yok çıkmıyor. Bunu neden çarptın ya?
Çocukların amcası gibi geldik. Evet, oturuyoruz hep beraber, kalabalık.
Ben denizden buldum aldım. Çıkardım. Bir de Mile'ye de bayram var.
Ama bak oğlum ben sana dedim bak gel dedim burada gel.
Sen buna da bir oda aç.
He?
O da aç yukarıya.
Bu mu?
Var burada 3 tane odası var burada.
Bunu ben anasıyla tam da dana bakıyorum.
Asfalt desin diye açmadı.
Bıçağı sonunda getirdim. Bursa'daki ya. Bursa'da kaldı bıçak.
Allah Allah.
Ismarladım bıçağı. Balık bıçağı yaptım ya. Balık bıçağım bittiydi. 4-5 senedir kullanıyorum. Keskin ya.
Bakayım. Ele geçen cebe geçer.
Benim kuzuya gel. Hı? Benim kuzuya. Kuzum var ha bir tane. Şimdi bakarım. Koç. Küçük.
Evet, pancarlar çok güzel arkadaşlar. Lahana da demiyorum, pancar diyorum direkt. Çok güzel ve dolmalık topluyorum. Dolma saracağım. Taptaze, çok güzel. Evet, ben toplayayım, tekrardan görüşürüz. Bu kadar toparladım, topladım. Evet, tarlayı ekmiştik. Ekmiştim, fasulye falan ekmiştim. Bak şöyle mısırlara bakın. Çok güzel büyüdüler. Şöyle her tarafta. Evet, çok güzel oldu. Salatalık, kabak, mısır. Şöyle seranın kenarında fasulyeler büyüdüler. Oradakiler er fasulye. Çok da güzel oldular. Şuradakiler er fasulyeler büyüdüler. Evet, şurada biber. Biber diktik. Evet, şimdilik bu kadar. <laughs> Evet, kızım yengesiyle beraber sohbet ediyor. Değil mi aşkım? Yere serumumuz takıldı.
Ne oldu? Neren kaşın? Buran mı? Tamam. Kaşınması bitti mi? Bak şimdi hemen bitecek o.
Biz hastaneden geldik. Geleli de 2 saat falan oldu. Evet. Geldikten sonra kızıma yemeğini yaptım. Yemeğini yedirdim. Ve kızımı uyuttum.
Evet. Dün çok ateşlenmişti. Dün hastaneye götürdüm. Serum falan taktılar. Sonra ateşi düştü. Ondan sonra da eve geldik. Daha sonra köye gittik bayrama. Dün gece sabaha kadar ateşliydi. Ateşi hiç düşmedi. Hep başında bekledim. Ve daha sonra da biraz bahçeye falan gittik. Lahana, pancar falan topladım. Dolmalık, sarmalık falan işte. Sonra da eve geldik. Kızım yine ateşi çıktı orada. Çabuk bir şekilde eve geldik. İlaçlarını içirdim. Ateşi biraz düşer gibi oldu. Sonra tekrardan çoğaldı. Ve sonra da hemen aşağı geldik. Köyden Esvi'ye indik. Sonra da ilaçlarını tekrar içirdim. Ateşi düşmedi. Hastaneye götürdüm. Ve hastaneye gidip geldikten sonra yemeğini yedirdim. Uyuttum. Uyuttuktan sonra da bir kahve yaptım kendime. Ben de şu an çok üşüyorum. Nedenini bilmiyorum. İnşallah daha çok hasta olmam. Benim de boğazlarım ağrıyor biraz. Bu kışı genel olarak hasta olarak geçirdim. Ve hala da devam ediyor. Nasıl bir şey anlamadım bu sene senede. Sürekli böyle hastayım. Evet, bu şekilde. Herkesin bayramı mübarek olsun. Bu arada. Evet, videoyu da burada sonlandırıyorum. Kanalımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.